Ekranları karşısında bizleri izleyen izleyicilerimiz, İzmir Bayraklı turnemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımızda genç bir girişimci olan Doğan'la birlikteyiz bugün. İletişimi konuşacağız. Bakalım e, burada faaliyetleri, ürün çeşitlilikleri, yelpazelerimiz neler? Alış satışlarda nelere dikkat ediyoruz? E, modellerimiz neler? Burada neler gerçekleştiriyoruz? Hep birlikte Doğan'dan öğreneceğiz. Ama öncesinde işletme sahibimiz olarak e, Doğan, seni biraz tanıyalım. Hoş geldin programımıza, genç bir girişimcisin. Bir işletmenin sahibi oldun aynı zamanda. Tebrik ederiz. E, kuruluş hikayeni de geçmeden önce biraz seni tanıyalım mı?
İsmim Doğan, soyadım Ekren. Ee, İzmir'in Manavkuyu ilçesinde ikamet etmekteyim ve doğma büyüme zaten ben buranın insanıyım. Yaşım daha yirmi iki, yirmi ikiye de yeni girdim açık söyleyeyim. İlk defa esnaf oluyorum. Ama tabii bildiğimiz bir iş, gördüğümüz bir iş, büyüklerimizden bayağı destek de aldık. Ee, şöyle söyleyebilirim. Şu anki telefon sektöründe genelde yaşı büyükler var ve uzman olanlar ister istemez. Biz genç, hem genciz hem de bu işlerde yeni olabiliriz ama hani elektronik açısından en iyilerini de bilebiliriz, <laughs> seçebiliriz tabii. Çünkü gençler için artık Z kuşağı için hani şöyle söyleyebilirim. Bunun ne kadar iyi olacağını, bunun ne kadar kötü olacağını da çok iyi ayırt edebilecek kapasitedeyiz. Yani baktığımız zaman en düşük fiyat cihaz için beş bin lira, altı bin lira. En yüksek fiyatta elli bin, altmış bin T L. E biz şunu öneriyoruz her zaman. Daha ucuz fiyatla ne kadar iyisini alabiliriz? Veya daha yüksek fiyatla ne kadar iyisini alabiliriz? Şu an baktığımız dönemde her şeyin yükseldiğini siz de farkındasınız. E biz genelde mesela şu an teknik servisimiz var. Teknik ekibimiz de ayrıca var. Elimizden geldiği kadar tekrardan geri kavuşturmaya çalışıyoruz cihazlarımızın sağlığına. Hani elimizden geldiği kadar da burada mesela başarılı olmaya çalışıyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu an e-ticarette de mesela aktif olmaya çalışıyoruz. Ve dükkan iki aylık. Daha yeni <laughs> açılmış bir dükkan. Hani ne kadar olursa da yeni bir işletmeciyiz.
Yani çiçeğimiz burnumuzda aslında.
Çiçeğimiz burnumuza. <laughs> Evet, öyle de söyleyebiliriz.
Peki izleyicilerimiz e, sana nasıl ulaşabilirler? Yani sipariş vermek istedikleri zaman e, bir iletişim adresi alalım senden ve keza sosyal medya hesaplarımız da varsa eğer onun isimlerini de alalım, buradan takip almış olsunlar.
Tamam. Tamamdır. E zaten e, numaramız şirket numaramızdır. E, üstünde zaten kartlarımız üstünde Q R kodla zaten şekilde Instagram hesabımıza geçiş yapabiliyorlar. Instagram'dan veriş, hani sipariş verme olanağınızı da yine sunuyoruz. Oradan WhatsApp'a geçip de oradan iş yapabilirsiniz. Doğan alt tire store otuz beş olarak Instagram hesabımızda bulunmaktadır.
Peki çok teşekkür ederiz. E, bizi izleyen değerli izleyicilerimize buradan neler söylemek istersin?
Yani her zaman gençlere <laughs> olanaklarınızı sağlayın derim, yani gençlere güvenin derim.
Çok teşekkür ediyoruz Doğan Bey vermiş olduğu bilgileri için. Genç bir girişimciyiz bu alanda. İletişim de hayalimiz aslında. Biz hayalimizi gerçekleştirdik. İzmir Bayraklı'da da bu kadar güzel bir işletmenin sahibi olduk. Allah yolunu bahtını açık etsin şimdiden.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar sana ve izleyicilerimiz sizler için gezmeye de devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.